Arkadaşlar hepinize sevgiler, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir haftalık aranın ardından bir Pes Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir güncelleme vardı ve bu güncelleme, ya bakım daha doğrusu diyelim, bu bakım bitti. Bakım bittiğine göre biz de bakalım bakımın detaylarında neler var. İyi futbol puanları güncellendi. Oyuna iki tane iyi futbol puanıyla alınabilecek oyuncu geldi. Biri Ryan Giggs, biri ise Fernando Torres. Bunlardan da bahsedeyim. Bunlar artık mağazada iyi futbol puanıyla, E F P puanıyla alınabilecek. Yenilen diğer eklemeler ise beceri fişi ve pozisyon takviyesi gibi şeyler. Arkadaşlar aynı zamanda gelen güncellemeyle beraber Feature Players'lara bakacağız. Ee, Iconic Moment'te Milan gelmiş ve Kaka artık e, yeni bir tane e, ikon denilebilir. E, Kaka'yı da kaç gene kadar yükseldiğini bilmiyorum ama galiba yüz, yüz gen miydi ya? yüz gen oluyor diye biliyorum ama Iconic Moment Milan için e, açıkçası şansımı deneyeceğim. Bir şey çıkar mı çıkar, çıkmaz mı bilmiyorum ama ya şurada Maldini'nin olması gerçekten beni gene korkutuyor. Maldini'nin olması gene korkutuyor. Çünkü ben bende Maldini zaten vardı. Kaka'nın kaç yaşındaki hali gelmiş? Kaka'nın yirmi beş yaşındaki hali gelmiş. Yani Kaka'ya tek atmam <laughs> mümkün değil. Ama şansımı deneyeceğim abi. Bir şeyler çıkarsa çıkar, çıkmazsa da yapacak çok da fazla bir şey yok. dokuz yüz dokuz topta çıkarırsam ne ala. Çıkaramazsam da yapacak dediğim gibi çok da fazla bir şey yok. Şimdi aynı zamanda Iconic Moment e, Song Racing. Arkadaşlar bu daha önceden de gelmişti gibi ya. Emin değilim ama ya bu oyuncu ya bilmiyorum ama çok da önemli bir oyuncu değil bana göre. bir elli sekiz boyu var abi. Boyun olmasaydı ondan daha iyiydi. Ee, Potov'a bakalım arkadaşlar. Potov, o Japonya Ligi, Japonya Ligi işimiz yok. Potov'daki şuraya bakalım. Aslında bizi e, ilgilendirir ama S F'de Benzema, kalede Courtois, stoperde e, Hummels, O S pozisyonda Forsberg, stoper kısmındakini Bastoni gibi ama Acerbi e, S G A pozisyonunda bak golü atan oyuncu ismini unuttum ya. Pablo Sarabia. E, Dost pozisyonunda Xhaka, S F pozisyonunda Kasper Dolberg, sol bek pozisyonunda e, İngiltere sol Ben Chilwell mıydı? Yok yok, Luke Shaw. Ben Chilwell oynatmıyor. O S pozisyonunda Kovacic, Vlasic ve sağ bek pozisyonunda ise Holeş. Arkadaşlar gayet iyi oyuncular gelmiş bulunmakta. Ee, bakalım. Bunlardan açmayacağız tabii ki de. Poto J ligine gerek yok. Bedava bizim efsanemiz var. Onu açacağız. Ondan sonra gideceğiz Iconic Moment Bayern Münih'e. Ama öncesinde göstermemiz gereken bir şey daha var. Şuraya gelelim mağaza kısmına. Mağaza kısmına eFootball puanları neler alınabileceğini söylemiştik. yirmi iki bin puanımız var. Marco van Basten yirmi yedi bin. Halen yirmi yedi bin. Torres'i merak ediyorum. Yeni gelenler. Yeni gelenler, yeni gelenler. Torres yirmi altı bin yedi yüz elli. Aynı zamanda Ryan Giggs o da yirmi altı bin iki yüz elli puana alınabiliyor. Yani buradaki oyuncular bu. Benim yirmi iki bin puanım var. Kimi alırım bilmiyorum. yirmi iki bin puanla şu an alınabilecek bir oyuncu yok ama bu haftayla beraber bir şeyler deneriz. Umarım istediğim oyuncuların, istediğim oyunculardan bir tanesi gelir.
Ve ben de eFootball puanlarımı kullanabilirim. Ee, gelelim abi My Club parası indirim yok zaten eskisi gibi. Şurayı bir okundu işaretleyelim. Ondan sonra gelelim biz toplarımızı açalım. Oyun açıldı. Gelen ikonlar, eklenen ikonlar her şey burada. Ee, dört yüz altmış sekiz oyuncu sahibim. Çoğunu satmam lazım aslında ya. Uğraşmak bile istemiyorum ama gelelim abi ikonik momentten şansımızı denemeye. Yani ee, Kaka gelirse efsane olur da Kaka'nın geleceğini çok da zannetmiyorum abi. Kaka'nın geleceğini çok da zannetmiyorum. Bir şansımı deniyorum abi. Kaka'ya tek atarsak çok iyi olur da. Eh. Yok, gelmedi. Kaka çok zor bir ihtimal ya. Kaka çok zor bir ihtimal. Yani bir umut diyoruz ki neden olmasın? Neden olmasın abi? Kaka neden gelmesin? Hadi bakalım. Yok. Yani hadi bakalım ya. Şansımız umarım yaver gider. Ya çıkmıyor abi, ben ne yapabilirim Allah rızası için. Çıkmıyor. Kun dediği bir oyuncu geldi. Yani ee, gerçekten şansımı da diğer sefer de çok denedim Messi için ama oyun Michael'a parasıyla vermiyor, vermiyor, vermiyor. Ne yapabilirim? E, Kaka için denenir abi yani. Uuu, siyah top. Trent Alexander-Arnold gibi. Trent Alexander-Arnold gibi dedik. Trent Alexander-Arnold gelmiş. Bulunmakta keşke satsaydım abi. İşime zaten yaramıyor. Gelir misin ikon? Ya hızlı açınca da sanki gelmiyor abi. Ben fark etmedim. Yani fark ettirecek çok da bir şey görmedim. Siyah topları veriyor da istediğim oyuncuyu vermiyor. Yani siyah top vermesi benim için çok da önemli bir şey değil abi. Bana vermesi gereken tek bir oyuncu var. O da Kaka. Ya S F'deki diğer forveti unuttum ismini ama o da olabilir ama Kaka benim. Abi tekrardan baş ekrana döndürdü bizi. Tekrardan baş ekrana döndürdü bizi. Bugünlerde çok fazla sunucu hatası alıyorum. Bu arada Konami I D'mi de göreceksiniz. Konami I D'mi de şimdilik sizler de görmüş olacaksınız. Eğer tabi kritik hata meydana gelmiş ve bizi ana sayfaya yönlendirdi. sekiz yüz sekiz üç yüz yirmi bir iki yüz yirmi çok fazla arkadaşlık isteği zaten var. Ee, ama şu an için bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar Kaka çıkarsa efsane olur. Çünkü Milan e, ikonlarını kullanıyorum. E, Kaka çıkarsa Kaka, e, Rijkaard, Maldini, bir tane daha vardı sanki. Birkaç tane ikona sahip olmuş olacağım gibi duruyor. Şuraya okeyledik. beş, hadi be, beş tane toptan çıkmaz mısın? beş tane toptan Kaka'yı bize direkt ver. Bak Kaka çıkacak. Hadi bakalım. Yok. Çok zor ihtimal ya. Çok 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 zor ihtimal.
Yani iki üç tane siyah top, iki tane galiba altın top, emin değilim ama yani bir şeyler de veriyor, denemiyor değil ama hani kabul edilebilir oyuncular halen yok. Yüzde kaç? Abi yüzde yirmi şansım var ya. Yüzde yirmi arasından ver artık. Kaka için Michael Up denedik ama Kaka için Michael Up diyorum. Kaka için bir şeyler denedik ama yok, gelmiyor. Son üç top. Son üç top. Yok, çok erken açılıyor. Çok erken açılıyor. Bu kaçıncı benim Quaresma'm? Yani Kaka'nın özelliklerine hiç bakmadım abi. Kaka'nın özelliklerine bakayım. O S Posa diğer oyuncuların özelliklerini biliyorum ama Sombrero, of, ofansif farkındalık Kaka çok tatlı ya. üç üç yedi. Yetenekli bir oyuncuydu. Gerçekten çok yetenekli bir oyuncuydu. Bu da Filippo Inzaghi. Inzaghi de fena bir kart değil de. Ver artık ya. Geldi. Kaka mı gelir? Lütfen Kaka olsun ya. Maldini olmasın. Inzaghi. Inzaghi'yi verdi be. Şaka gibi. Abi Kaka zannettim ama Inzaghi verdi. Olsun. Olsun olsun olsun. Şu an sıkıntı yok. Buna da şükür. Harbi diyorum, buna da şükür. Çok kısa şekilde şöyle takımım diyeceğim. Ee, verdi vallahi, ikon verdi ya. Beklemiyordum bu arada. Kullanıcı bilgileri, kullanıcı profili. Ee, sahip ki buradaki takımı, temel takımı şey yapalım ya bir, bir dakika. İtalya yaptığım zaman merak ediyorum. Milano yaptık. Okey. Abi verdi vallahi, bir tane ikon verdi ve bende olmayan ikonu. Ben Maldini verecek diye çok korktum, yemin ederim. Maldini verecek diye çok korktum. Antrenman dedik. Uuu, güzel. yüz bin X P. Bunları ne ara toplamışım haberim yok. Tamam, doksan beş, doksan sekiz oluyor galiba. Çok iyi ya. Takım yönetimi. Bir dakika. Ee, kart türü dedik değil mi? Aynen. Şu Milan ikonlarını koyduğum zaman ee, nasıl oluyor ona bakmak için şöyle S F doksan yedi mi oluyor? Yapma be. doksan dokuz da on niye doksan yedi oluyor anlamadım. Güzel güzel. üç tane ikonum var değil mi aynı takımdan? Aynen üç tane var. Güzel. Barcelona'dan da üç tane var. Oradan da üç tane var. Fena gitmiyoruz. Şuradakini satmamız lazım aslında Frank Rijkaard ama. Okey. Gayet güzel. Bir tane daha. yüz MyClub param kaldı. yüz MyClub parasına da Çok kastı vermişti. Çok iyi. Arkadaşlar sonunda bir tane ikon bulmayı başardık. Maldini'yi bulduk. Şimdi S F'de bir tane oyuncuya ihtiyacım var. O da Van Basten. Van Basten için beş bin puana ihtiyacım var. beş bin puan herhalde bu ayın sonuna kadar kasarım diye tahmin ediyorum. Şimdilik videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.